Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte UHCRUN oynayacağız. Yanımda UmutLoL var. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk canım benim.
Neyse gençler, çok uzatmadan haydi videoya geçelim. Evet gençler, ilk partla karşınızdayım. Zaten ilk part olacak. Tek part olacak.
Al işte suya düştük. Ah.
Heh. Hep senin yüzünden.
Senin yüzünden.
<laughs>
Böyle olmuş abi. Ben UHCRUN bu arada hiç oynamadım biliyor musun?
Ne güzel ya. Ne?
UHCRUN.
Hiç oynamadın.
Ha ciddiyim.
Yayınlarda görüyorum, oynuyorsun.
Allah nasıl oynuyorum ya.
Oynuyor.
Böyle olmuş. Oynuyor da olduk. Normalde oynamıyorum.
Arada sırada oynuyorsun ama şimdi yalan olmasın. Arada sırada oynuyorsun yayınlarda.
Arada denk geliyor öyle. Arada denk gelince oynuyorum. Şöyle alalım. Tamam.
100 tane şeker kamışı var. Başka bir şey yok. Ya ağaç kır artık ya. Ha gençler, bugünkü <laughs> konuyu söylemeyi unuttum.
Ne oldu?
Cidden mi?
Ne konu işte bu.
Genç.
UHCRUN oynuyoruz. Daha ne olsun?
Evet. Gençler, GÖKSELKIRCA'NIN uzun zaman önce paylaştığı UHCRUN pack'i vardı.
Bu kadar.
Şu an onunla oynuyorum. Birisinde double'da yanıma konuk alayım dedim. O da Umut abi oldu. Sağ olsun geldi.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek. Ben bir şeyler topluyorum ama.
Evet.
Var mı sende bir icraat?
Yok şu an. Şeker kamışı var. 127 artı 22.
Oo iyi iyi şey yaparız. Şeker pancarı yaparız onu yeriz.
He, iyiymiş.
Değil mi?
Evet. Hiçbir şey yapmaktan iyi. Yapmamaktan iyidir gene. Aç kalmadık bugün de.
Bugün de doyduk.
Ya Rabbi şükür.
20 level oldum.
Tamam, ben şurada koyun gördüm. Allah, damage'i de bir güzel aldım. Şu koyunları hemen kesip senin yanına mı gelsem, ağaç mı toplasam ben?
Ya sen kamış kamış topla, deri topla. Ondan sonra madene in. Bence. Yani ufak UHCRUN bilgimle böyle düşündüm.
Evet. 10 tane ip, 42 tane deri, 13 yemek, 20. Oha, burada hayvan gibi koyun çıkmış maşallah. İşine geldiği zaman çıkmaz, işine gelmediği zaman çıkar vallahi.
Bu işler böyle.
Yaz abinin yayınlarına girdiğim zaman giriyorum. Hiç çıkmıyor ya. Bildiğin hiç çıkmıyor.
Neye çıkmıyor?
Koyun. Deve, inek.
Olur öyle, olur öyle bir şey olmaz.
Ondan sonra madenin tam ortasında da çık yukarı şeker kamışı topla. Aa, tavuk düştü. <laughs>
Helal. Ben bir saattir kazıyorum. Böyle kazıyor muyuz hep bunda?
Setsiz de alak istersen.
Yani bence bir sorun göremiyorum ben.
<laughs> Şöyle. Hop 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 hop.
Allah'ım nereye düştüm Allah'ım.
Yaşıyor mu?
Yaşıyorum ben, bir yere düştüm anlamadım.
İyi. Yaşıyorsan sıkıntı yok.
Elmas çıkmıyor ya, daha 10 tane olmuş.
10 tane elmas. O da iyi. En azından 2 tane ayakkabı yaparız.
Ay.
Veya 2 kask.
İyi.
2 ayakkabı daha mantıklı bence. Bir tane de kılıç. Lan bu nasıl bir maden? Aha, elmas. Elmas gören masum köylü.
30 tane oldu.
Şuradan hemen bir tane elmas kazma yapayım ben kendime. Yaptım.
Elma topladı mı?
16 tane elma. 2 tane de golden apple var.
Az ya. Neyse ben toplarım çıkınca.
Obsidian topladın mı? Ben toplayayım mı?
Topladım. 40 level olunca çıkacağım buradan. 31'im şu an.
Sığıcı.
Ne oldu lan?
Yok, bir arkadaşlar öyle dungeon mı? Evet. Dungeon.
Tamam.
Allah.
Güzel. Öldüm deme de şimdi.
Verimlilik 4 büyülü kitabı ben ne yapayım ya?
İyi. Hadi artık 40 olabilir miyim ya?
Ben daha 14'üm. Ona bir şey demiyorum. Ve 13 tane elmas bulabildim. Başka bir şey elmas yok ya. Elmas çıkmıyor.
Ara ara da ara elmas. Yok yok ara, 50 tane buldum ben.
Maşallah. Nazar değmez inşallah.
60 oldu bak.
Bak ya.
Topla oğlum topla. Bu madencilik önemli.
Videoda olan ben miyim? Umut abi mi?
<laughs> Madencilik önemli iş.
<laughs>
Benim dedem eskiden madenciydi.
Aa.
Tabii Papua Yeni Gine'de
<laughs>
ciddi söylüyorum. Yıl 1872 falan. Dedem orada şey var orada bak sömürgeciler vardı o zamanlar. Tamam mı?
Ne?
Orada köle olarak çalıştırılan şeyler vardı. Zenciler bak. Ben çok severim zencileri ve yazık günah insanlara bak. Çalıştırıyorlar orada. Dedem de bunları şey kaçırmaya çalışıyor oradan bak.
<laughs>
Dedem aslında Indiana Jones.
Indiana Jones o da iyiymiş.
Aynen böyle bir dedem var işte böyle de bir hikayeydi bu. Bu kadar.
Artık 35 veya 39 seviye olabilir miyim ben ya? 23 seviyede kaldım valla. 24 oldu hayret.
Ağlama.
Ha? <laughs> Ne?
He? Ne? Hadi artık 39 oldum ya.
Görmedim. Gel 24 seviyenin bir tanesini vereyim sana.
Sıkıldım şimdi atlayacağım aşağı. Kaç elmasın var?
39. Altında.
75 var. 75 tane yeter herhalde.
Orayı niye boşluk yaparsın ki?
Düşmedin değil mi?
1, 2, 3, 5 blok aşağı, 5 blok yükseklikten düştüm desem.
Öldün mü? Oğlum böyle haberleri şey ver.
Ama ölmedim.
Öyle şey mi? Öldün sandım.
Ölmedim, ölmedim. Ama korktum yani bir anda öyle bir boşluk düşününce.
Ben öldüm. Ben öldüm desem ne olur şimdi? Şu olmaz ne olacak?
En fazla oyunun ikincisi falan oluruz.
Çözdüm ben sana ya bu oyunu. 75 tane elmas ben kaç dakika kaldı? 12 dakika var.
Oh, 12 dakikada 75 tane elmas. 75.
Hmm.
75. Bu iş o ne öyle. Niye ilk az takım var oyunda? İlk bir biz takımız. Bir tane patlıcan var. 59 tane elmas buldum desem.
Dur bir dakika bekle.
Bir dakika. Bir dakika doldu.
Aa, ya kaç? 12 dakikamız var. Artık çıkalım yukarıya.
Ben 31 seviyeyim daha.
Ben 40'ım da. Örs için demir de örs. Örs için demir de toplayayım şurada.
98 tane demir var.
Ha o zaman toplamıyorum.
Bayağı demir topladım ben ya.
Bir saniye geliyorum dur.
Hemen şunları da ben toplayayım gençler. 30-40 seviye olup ben de yukarı çıkmak istiyorum. Sıkıcı olmuyor gibime geliyor. Sıkıcı olan yerler varsa da hızlandırırım yani. Aa!
Tamam geldim.
Lava düşüyordum desem.
Ayıp.
Efendim.
Sonra USG Rampage ile Skywars oynardım, bir şey olmaz.
<laughs>
Ya ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben gene Skywars oynuyorum ki USG pek ileride. Isınmak için.
Allah'ım. Allah'ım şimdi onu bunu bırak, nasıl çıkacağım buradan ya?
Ben öyle bir deliyim.
Ha. Bu arada ben Minecraft sevmiyorum, biliyor musun? Biliyor muydun bu bilgiyi?
Her yayında Valorant oynuyorsun.
Doğru.
<laughs> Biraz da Minecraft oyna yayınlarda ya. Hep Valorant Valorant sıkıyor.
Ben Valorant hiç oynamadım ki lan.
Hiç mi oynamadın? Cidden.
Yo.
Yaz abiyle girmedin mi hiç?
Ya yok o kadar değil. O kadar oynadık da.
Evet tamam. Ne hiç oynamadım diye.
Oğlum yayınlarda hiç oynamadım. Kendi yayınımda hiç oynamadım.
Bir ara Valorant yayını aç.
Aa,
Gelek 3 kişi. Bir kişi de yayından alırsın.
Tamam.
<laughs>
Tam öyle diyordum az önce. Şey oldu.
Ne?
Öyle oldu işte.
38 seviye. Hadi ya 40 olayım. Arada sırada böyle YouTuber'ları videoma çağırıyor. Onlar da beni kırmıyor geliyor.
Hı hı.
Kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Evet. Like da atmayı unutmayın. Umut abi abone olsunlar mı sana?
Ya zahmet olmazsa
6000 abone mi?
tuşa tıklarlar. Olacak oğlum 6000 aboneden.
<laughs> He?
Daha çok yollar çok.
5500 o zaman. Öyle bir şey. Ben 40 seviye olmuşum ve hala kazıyorum. 41 olayım da bari, az kaldı 41'e.
Hadi 41 ben bırak da ya 9 şey oldu, 9 dakika kaldı.
Sen yukarıda mısın?
Hı hı.
Ben buradan nasıl çıkacağım? 110 tane altınım var. Dur çok kafam karıştı. Öyle bir yerden inmişim ki madene. Anam bu ne? Iş. Ya benim de ekran kartını değiştirmek zamanım geldi biliyorum ya.
Hmm. Niye ekran kartın ne senin?
Nvidia GT 730.
Hmm. Gelmiş biraz.
Öpüp baş.
Ya sabır selamet.
Aç çabuk gel çabuk. Şunları şöyle koy hemen.
Baya uzaktaymışsın da baya. Ne? Kumlu yerde misin?
Ne? Aynen. Ah yalandın. Hadi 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 yaparsın. Helal. Tamam bu kadar.
Cumburlop, cumburlop.
Ne biraz şey lazımdır. Ne lazım bir bakalım. Ben de tam öyle düşünüyorum.
Şeker. Odun. Odun.
Öyle mi diyorsun?
Kitap yapayım mı?
Yani zahmet olmazsa iyi olur.
Olur. Şu an yok.
Verim bir şey lazım mı?
55 tane kitap yaptım. Şimdi kaç tane kitaplık yapıyorduk? 16 idi değil mi galiba?
Yap. Üçte biri işte 18 falan yap.
18 tane kitap var zaten.
Ah tamam.
Hadi 16 tane yaptım. Hadi hadi. Seni mi kıracağım?
Şey yap da o büyü masasını.
Obsidyen ben toplamadım.
Ha, dur geliyorum. Ama elma düşme ayı böyle olmaz bu.
18 tane var. 20 hatta.
Az olmuyor. Ben de 3'te bende var.
Şuraya yeri koyuyorum.
Koy bakalım. Bak elimde şunları atıyorum bunları, sen yap bunları. Bunu al.
Evet bana.
Bunları al. Bana bir de şey ver.
Ne?
Elma ver. Tamam.
Ya kızıl taşı ben ne yapayım ya?
Yersin oğlum, ne yapacaksın?
<laughs> Survival mı oynuyoruz?
Nereden anladın?
Anlarım ben böyle şeyleri. Maşallah 127 tane de sende vermiş. İyi iyi. Kitap lazımsa atayım.
Diyor ne yapacağım kitabı?
Kitapta da büyü basılıyor. 30 tane kitap var. Al yarısı senin. Bende.
Oğlum kitabı ne yapacağım al şunu. Çok fazla altınım var ya. Biraz daha elma yapacağım ben. Bitmiyor oğlum. 25 tane elma yaptım hala şey var. 124 tane altın var.
Maşallah. Ya, 110 tane ben attım zaten. Set yapayım mı sana?
Yo yaptım set.
Ne?
Sen bir örs yaparsın iyi olur.
Yaptım.
Helal sana. Geleceğim şimdi. 3 dakika kalan gelirim.
5 dakika ver. İyi kasıldık. Kırılmazlık 3 geliyor ya. Ay bastım kırılmazlık 3'ü. Hasar koruması ne ya? Cidden mi ya? Tikenler yok olmaz. Tikenler olmaz.
Dikenler olmaz mı?
Olmaz.
Peki o da öyle olsun.
Olta yapıyorum.
İstiyor musun olta?
Olur. Olta, yay falan onlar iyi olur. Kaç tane oldu ya? 4 tane oldu. 5. Beşinci bulayım tam yeter.
Ben yay yapışını niye karıştırıyorum her seferinde vallahi ya. Geçen gün Yağız abinin yayınında da yapamadım. Kitaba ne geliyor? Koruma 3. Ganimeti ben ne yapayım?
Geldim geldim.
Oo, çok iyi.
Ne o çok iyi.
Koruma 4 geldi.
Tira şunlara.
Heh.
Ah.
Buyurun buyurun.
Tamam şimdi şey basalım. Enchant basalım.
29 level'ım kaldı ya.
Kırılmazlık ne oğlum hepsine kırılma. Ha, koruma 3 ver. Koruma 3. Ateş koruması ne ya?
Seviye lazım. 29 seviyeyle hiçbir şey yapılmıyor.
Yapılmayayım mı?
Yapılmıyor.
Bir keskinlik 2 lazım bana, var mı?
Yok. Biraz ortalığın içine etmiş olabilirim. Ya ben 30 olmamışım ki, niye yukarı çıktım ya?
Bunu da al tamam.
İn aşağı.
Bunu da al. Koruma 2 var mı?
Hala altın buluyorum, çıldırıyorum. Adam gibi bir seviye gelsin, yemin ediyorum ya. Tam pantolona koruma 3'ü basarım da kaska ne gelecek? Savurma geliyor ikide bir. Vallahi çıldıracağım. Koruma 2 alırım.
Örs nerede ya?
Ayakkabıya koruma 3 geldi. Geldim. Çıkamadım. Çıktım. Ha tamam, çıktım. Okunuzu da attım.
Ses mi gitti? Alo. Alo.
Bir dakika abicim geliyorum.
Ha, tamam. Ne bileyim bir şey demedi. Garip. <laughs> Şöyle şunları atayım şuraya. Kağıdı atayım, şeker kamışını atayım. Şunu atayım. İpe gerek yok. Şunu atayım, şunu atayım. Tamam.
Alo.
Efendim.
Hani yaptın mı her şeyi?
Yok.
Aa 30 level olmam lazım. Dur 30 level.
<laughs> Aşağı in.
Hadi ya yukarı çıkacaktım, nasıl olur aşağı?
Benim de 30 <laughs> level olmam lazım.
Nerede bu? Oğlum dön sen onları topla. Dön sen onları topla.
Neleri?
Şeyleri topla. Yapamayacağız, o kadar saniye yetmez.
O zaman topla, aynen.
20 topla onları. Aynı düştüğümüzde yaparız.
Düştüğümüzde direkt madene inmek gerekecek.
26'yım. Ben bu 40 saniyede kasayım.
28 saniye. Ay <laughs> 28 saniye ne ya? 28 seviyeyim ben. İlk seviye daha lazım. Ben şuradayken kitapları da yapayım da sonra şey olmasın.
Ben level alıyorum şimdi, sen korurum, sen şey yaparsın.
Hop, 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 hop.
Buraya bir çöplerini atmış.
Ben. <laughs> Ne yapayım?
Ulan.
Daha benim kılıcım büyü çıkmadı.
Hani neredesin? Topladın mı her şeyi?
Aşağıdaydım. Çıkamıyorum. Ha, çıktım. Kör oldum.
Tamam düştük, koy her şeyi.
Bir güzel. Ne güzel. Biraz ileri mi gitsek yoksa burası iyi mi?
Şey yap da şuraya hadi koy, boş ver. Şuradan biraz daha kasayım, 30 olacağım zaten şimdi.
1 2
29. Hadi 29 buçuk.
buçuk. Yanlış
Hadi lan yok mu bir tane daha? Heh oldum.
28. Allah. Bodozlama niye indim ben ya? Şunu yiyeyim de. Aç kaldık desene.
Koruma 5 var mı?
Yok.
Yani ben de olmayacağını düşünmüştüm zaten.
Ne zaman çıktı ki?
Sınırlar yaklaşıyor desem.
Gel buraya gel. Tamam tamam tamam. Şu an şu an dur. Bana bir tane keskinlik 2 verebilir misin? Keskinlik 2.
Yok ki kılıcımda yok benim büyü daha. Ha hayır. Ya hasar.
Aa dur yaptım.
Hayır.
Tamam bunu şimdi burada basmam lazım.
Ne? 30 seviye olmam lazım. Alevden çehre ver. 26.
Ben bayağı iyiyim şu an. Koruma 2 zırh attım istiyorsan al.
Pantolon olur.
Dekan her şeyi attım yere.
Yemin ediyorum. Pantolon solu.
Yok pantolon değil, zırh dedim ya. Her şeyi yere attım. Şu bloğu şöyle dönüştür.
Ben burada 27 seviye olur. Ay 30 seviye olur muyum ya? Kömür ver bana abicim, kömür.
Ya yaya kırılmazlık geliyor şaka gibi ya.
Yayda benim güç 4 var.
Keşke bana da gelsin. Kitaplarında yok mu hiç güç? Yalan geldi bu arada hadi gidelim.
Koruma 2 var kitaplarda. Alan geldi de şurada 2 dakika 28 29
Ha. Koruma 2'yi versene bana.
ve vereyim bekle.
Neredesin? Ama çok alan harbi geldi.
Madende
Geçiyor şu an alan.
alanın ben var ya.
Bizim tarafa geçiyor haberin olsun.
Gördüm. Örsü kır istersen büyü kırma da.
Örsü aldım. O korumayı atsana ona korumalı kitabı.
Bir dakika.
Alan geliyor.
Evet şunları kıralım.
Korumalı kitabı at bana.
Al.
Tamam.
Sade kılıçta alevden çehre var ya.
Bende keskinlik 4 var.
Bir dakika.
Tamam ben full koruma 3 oldum.
Şöyle rastgele bir şeyler yapsam. Keskinlik bir. Abi savunma verme ya. Savunma ne? Cidden mi? Koruma bir geldi. Bir tane daha keskinlik bir.
Hadi gidelim ya boşver.
Çok ortada kaldı.
Yeterli bence ya. Zaten bir tane takım var. Ya bulalım onları savaşalım. Ortaya doğru koşuyorum.
Bu neymiş? Bir dakika. Korumayı at, savunmayı at. Keskinlik 2 de iyidir ya. Örsü alayım mı?
İyidir iyidir. Yani istiyorsan al, lazım olur belki. Bir keskinlik şey bulsak bir alevden şeyle bulsam üstüne basarım.
Ben de alevden çehre var da.
Aa, gördüm adamları. Bir tek takımı gördüm. Onlar da ona beni gör. Aa tek başına gel. Geldin mi arkamda mısın?
Geliyorum.
Saldırıyorum.
90 95 blok ötendeyim. Gördüm onu. İkisi de orada.
Var mı ok ok?
Ve
Aa ölüyorum. Çok saldırdın sanki sen onlara ya.
Evet.
Fazla saldırdın, öyle yapma, kaç kaç.
Yürek yedim.
Alevden çehren var gerçi. Aa canları çok az. Alevden çehren var ya. Bayağı vuruyorsun. Diğeri nerede ya? Okumuz sınırsız zaten, at dur.
Aa ölecek. Canı çok az onun.
5. Golden Apple yedi. Golden Apple yedi. Koş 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 koş.
Kaçmayın lan adamsanız. Evet sınıra kaç. Sen ne yapıyorsun ya? Al işte.
O da oradan inmez. Aa düştü bir yere. Nereye düştü?
Düş da düş. Allah'ım Allah'ın kanser çocuğu. Attım aşağı.
Aha düşürdün mü? Oğlum bir vuruşta 3 kalp vuruyorum lan. Tamam diğeri nerede?
Yukarıda o da.
Dur onu da arkadan getireceğim dur.
Ne yapıyorsun abicim ya?
Nerede şimdi o? Dur.
Şurada.
Aha gördüm.
Aa arkalandım.
Lan hayır. Aşağı düştüm.
Umut abi.
Heh ya.
Arkadan geldim.
Bayağı vurdum. Gel gel bayağı vurdum. Aldık bunu. 13 kalp vuruyorum. Vallahi 3 kalp vuruyorum tekte.
Öl.
Yardım mı aldım? Kestim. Onu kestiysen okey.
Kestim. Kılıç ver.
Helal sana.
Keskinlik 3 alevden.
Bakayım bende bir şey var mı ya? Koruma 2 zırh var istiyorsan atayım. Bu da çöp. Koruma 2. Oğlum benim üstüme niye atıyorsun? Koruma 2 şey attım pantolon.
Koruma 2 pantolon varsa giyerim. Şöyle yapsam seviyem yetiyor mu ya? Oha ya.
Hadi gel gel kestik kestik gel.
Yetmiyor.
Gel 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 gel. Yıldızhan gel buraya.
Nasıl? Evet, çok güzel bir taktik yapacağım şimdi.
Bu adamın savurması var hem de 2 falan yani. Ama kesemez. Kesinlikle 4 bayağı güçlü. 3 kalp. Arkamızdan da biri ok atıyor ama. Birini kesiyorum burada.
Ben o yıldızana gittim.
Okey ben diğerine koşuyorum. Keseceğim bunu.
Hadi öl be abicim ya. Of.
10 kalbi var onun.
Şöyle oyunculara ver ya.
Hadi.
Yaz abi de oyuna girdi. O da iyi.
GG kestim. Ne durumdasın?
Gel gel, bu kaldı.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Koştum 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 koştum. Ha, ne durumdasın?
Öl da.
Geldim geldim. Helal be sana.
Kazandık.
GG.
Oy.
Helal lan sana.
Kaç? 2 2 aynı. 2 kişiyiz.
İyiydik iyi. İyi oynadık iyi oynadık.
Bak ya. Bak bak. Videoyu bitireyim. Uzun oldu çünkü. Evet, uzun oldu.
Hadi lobiden mi bitireceğim, buradan mı bitireceğim direkt?
Fark etmez.
Ya hadi bitir.
Neyse gençler, umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umut abi geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım, rica ederim, ne demek.
Pack'in linki açıklama kısmında, Umut abinin kanalı da açıklama kısmında, ona da bir abone olursunuz. Bana da olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bakın. Bay bay.
Autonomy is an illusion.